Allah'a yalan iftira edenden daha zalim kim vardır? Yani bundan daha zalimi yoktur. En zalim, kendisinden daha zalim olmayan zalim, Yüce Allah Tebareke ve Teala'ya iftira edendir. Onun adına yalan uyduran, Allah kendisine vahyetmediği halde bana vahyolundu diyendir. Bu nübüvvet iddiasında ortaya çıkan bir kimse işte. Veya Allah'ın vahyettiği nebiye Allah ona bir şey indirmemiştir diyerek iftira edendir. Yüce Allah Tebareke ve Teala'nın oğullar ve kızlar edindiğini söyleyerek Allah'a iftira edenler. Allah'ın ortakları, şerikleri, nazirleri, nidleri, denkleri bulunduğunu söyleyerek onların kendilerini Allah'a yakınlaştıracağını iddia edip ibadetten bir payı onlara da verenler Allah'a yalan iftira edenler. Allah'ın katında kendilerine şefaat edecekler diye ondan başkasına ibadetten bir pay verenler Allah'a yalan yere iftira edenler. Yüce Allah Tebareke ve Teala'nın haber vermediği bir takım sıfatları Allah hakkında ispat edenler Allah'a yalan yere iftira edenler. Bunun tam tersi olarak da Allah'ın kendi hakkında ispat ettiği, kendi mübarek mukaddes zatından haber verdiği sıfatların bir kısmını da iptal edenler, tatil edenler, tahrif edenler, bunlar da Allah'a iftira edenler. Allah'ın dini hakkında bir ilim ve bilgi sahibi olmadan bu helaldir, bu haramdır diye zanlarına, hevalarına uyarak hüküm verenler, fetva verenler Allah adına iftira edenlerdir. İşte bunlardan daha zalimi yok. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ اِفْتَرَى عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. Allah'a yalan yere iftira edenden daha zalimi yok.